Merhaba arkadaşlar, Define Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapacağım. Aslında değişiklik de değil, ihtiyacım olan bir şey. Ben PlayStation oynarken PlayStation'dan inanılmaz derecede ses geliyordu. Artık yani şu sesi bir çözeyim diye internetten araştırdım. Toz gitmiş olabilir diyor herkes fanına. Fanına bir toz temizliği yapmışlar. İnternette iki üç tane bir video izledim. O videolardan hareketle şimdi kendi PlayStation'ımı açıp içinde işte fanına ne kadar toz gittiyse onları tek tek temizlemeye çalışacağım. Bu iş için ihtiyacım olanlar bir adet yıldız tornavida. Bunun yanına iki tane de e, kulak çöpü diyorlar ya işte, hani kulak pamuk böyle. Nasıl diyeyim? İşte yani o kulak temizleme aracı olan çöpten iki tane de ondan veya bir tane gerekiyormuş. Şimdi hadi hep beraber açalım bakalım içinden ne çıkacak, birlikte görelim. <clears throat> PlayStation'ı bu ara açmak için şu arka tarafında ben şurada iki tane etiket vardı. Şöyle. O etiketleri de göstereyim. Lan etiket nereye gitti? Nereye gitti? Neyse göstereceğim. O etiket de burada bir yerde. Şu bölgeleri kapatan iki tane etiket var. Üzerinde garanti kontrol etiketleri diyor ama ben bayağı profesyonelce aldığımı düşünüyorum. E, şurada bir tane vida vardı. Bunu ve <clears throat> şunu çıkartmak gerekiyor. Bir tane daha etiket yeri varmış. O da galiba şurada. Evet. Şu ve şu. Şimdi ben bir bunu çıkarttım. Bunu şimdi çıkartalım. Bakalım. Buraya çıkarttıktan sonra nasıl bir şey olacak görelim. Bir de şu, şu ve şu. Şimdi üç tane daha kaldı. Bunları yapacağız. Hadi başlayalım. Açtıktan sonra ilk benim yapacağım şu. Tabii bunun için bir tane de elektrik süpürgesi lazım. Bunu bu şekilde kızaklı bu herhalde. Ee, fazla da incitmek de istemiyorum. Evet. Görüyorsunuz. Burada aslında şu siyahlıklar var ama bunlar, evet bunlar tozmuş. Şunu şöyle bir toz bezim var benim. Şu toz beziyle şunu bir içini bir silelim. Evet, gerçekten de tozmuş. En azından alalım da burada hani ilk bakışta fazla bir toz göremedim ben. Zaten bunu daha çok bu alt tarafındaki fanında olduğu söyle- söylüyorlar İnternette yapanlar. Şimdi ben de bakacağım artık bunun neresindeymiş. Bir bakalım. İnanılmaz ses geliyor arkadaşlar. İnanılmaz ses geliyor. Şimdi bu böyle dursun. Hemen ben elektrik süpürgesini çalıştırayım. Diyeceğim burasıydı. Şimdi tekrar bunu takayım.
Yine takarken evet. Galiba şimdi sıfır sıfır oturtturduk bunu. Şimdi buradaki etiketleri söktüm. Şimdi şu yalama yaptırmadan açmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bunu açarlarken biraz kenarlarından esnetiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Aslında bunun altına, şunun altına aslında bir şey koyabilirim. Ne koyabilirim? Mesela şunu koyayım. Şunun temiz tarafını. Şöyle ki PlayStation altı şeyde çizilmesin. Heh. Evet. Şimdi bu daha iyi oldu. Hem kaymaz hem de çizilmez. Evet. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falimiz. Ee, aslında pek bir toz yok. Sadece şuralarında biraz tozlanma var. Bu da yok ya, var ya, olmaz mı? Şunun şuraya bir bakar mısınız? Şuraları hep toz. Şöyle. Evet. Şimdi bunları bir temizleyelim bakalım. Şimdi onu bir ayrıyetten temizleriz. Şunu, o buraları gerçekten toz. Şuraları, şu kenardan hava verme yerleri. Evet, şurada görürsünüz arkadaşlar zaten. Şu bölgeler, şurası hep toz olmuş. Şu kenardaki hava alma kanalları. Evet. Elimi de sürüp statik elektrik yapmak istemiyorum. Hani bir statiklenme. Sonuçta elimde de bir iletken bir şey de, hani yalıtkan bir şey de takmadım.
Şimdi ben bu kulak çöpüne gerek kalmadan bayağı temizledim bunu. Yalnız şu kenarlarına biraz daha bakmak istiyorum. Sonuçta bunu sürekli takıp çıkartacak halim yok. Evet, şuralarını biraz daha alabilirim. Şöyle. Şimdi bu tamam. Bir, bir, bir müddet şurayı fazla ellemeden şöyle bırakayım. Şimdi şunun bu pis tarafı vardı. Nerede? Şu tarafı. Bu tarafı da şu içine. İşte yani görüyorsunuz içinden çıkan tozu. Gerçi gene de o internette gördüğüm arkadaşlara, yani yabancı sitelerde vardı daha çok. Bunun burası erimiş. Evet. Ya, e, daha çok yabancı sitelerde vardı. Onların PlayStation içinden çıkan çok çok daha fazla gözüküyordu. Yani şurası hep tozdu. Şu bölge. Ki benimkinde o kadar toz olduğu da yok yani. Hani fazla da bir toz olmamış gerçi. Hadi inşallah sıkıntı olmadan da takarız. Evet. Şimdi bunun tekrar şu temiz tarafını açayım. Şöyle. Şunu da şöyle koyayım. Evet, dur bir tane yanlış oldu mu? Yok, doğru yaptık.
Evet, galiba tam oturdu. Evet, şu an tam oturdu. Sadece vidaları takıp artık önünde kapatalım. Vidaları çok küçük bu ara. Fazla da sıkmama da gerek yok çünkü yalama yaptırırım da diye korkuyorum. Çünkü bunlar altı köşeli yıldız tor-, yıldızdan açılıyor somonla. Bendeki altı köşeli değil. Altı köşeli olmadığı için ben iki köşeli bir somon şey tornavida buldum. Onunla bu işlemleri yapıyorum. O yüzden fazla da şey yapmak istemiyorum. Sıkmak istemiyorum. Umarım sorunsuz bir şekilde de çalışır. Son bir tane tornavida kaldı. Aslında tornavida da değil, değil mi? Bunun adı vida. Evet. Şimdi şunları yapıştıralım. Yani ben bunu bu şekilde açtım ama garantiden çıkıyor mu bilmiyorum. Aslında bunun garantisi de bitmesine bir ay falan var herhalde benimkinin. Ya bir ay için de artık bir tarafa gönderecek halim yok zaten. Ama bunları temizlenmesi gerekiyor ya. Bunlar yoksa başka türlü nasıl olacak? Şimdi ben bunu yaptım. Hadi artık bilgis PlayStation televizyona bakıp takıp bakalım. Evet, şimdi ben bunu açtım. Gayet de sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Şimdi benim için önemli olan şu Hitman'in başlangıcında fandan inanılmaz bir ses geliyordu. Gene öyle bir ses gelecek mi bakacağım. Hep beraber duyarız herhalde zaten şu an gelirse. Ya inanın ben bu Hitman'i açarken korkudan kapatmak zorunda kaldım. Öyle bir ses geliyordu fandan. İnanılmaz bir fan sesi geliyordu ama yine de çok fazla toz çıkmadı makinenin içinden.
Şimdi kendini belli eder. Burada ilk video geçtikten sonra oyunun başlangıcında dediğim gibi yani o inanılmaz bir ses. Yani korkudan kapatacağınız bir ses. Acaba dışarıda bir şey mi oluyor diye bakacağınız bir ses. Oyun C D'li çalışmadığı için şu an C D yerini kendi kendine otomatik kapattı.
The final test is based on an authentic nineteen seventy-nine mission, the high point of training director Soder's career as an active agent.
Evet, bakalım ne oluyor. Evet, şu an hiçbir sıkıntı yok. Normalde buraları açılır açılmaz daha açılır açılmaz inanılmaz bir ses yapıyordu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar bu kısacık video. Aslında çok basit yaptığımız işlem. Alt kapağı söktükten sonra içerisine fazla elinizi değdirmeden veya metal bir şey, metal bir uç değdirmeden sadece elektrik süpürgesinin belli bir işte üç dört santim mesafeden tutup tozunu çektirin. Ondan sonra zaten bir sıkıntı kalmayacaktır. Olmadı çok böyle tozlanmışsa, o bende fanların arası fazla tozlanmamıştı. Bana gerek kalmadı da çok tozlanmışsa o fanların arasını o videolarda kulak çöpüyle yapıyorlar. O kulak çöpüyle de fazla derine inmeden etrafına sardırabilirsiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.